on üç Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi Borsa İstanbul en çok hacim yapan yirmi beş hisse senedi. Türk Hava Yolları yüzde bir virgül otuz beş kazançla iki yüz otuz iki T L yirmi kuruş. Reeder yüzde bir virgül altmış dört kazançla yirmi yedi T L otuz kuruş. İş C T R yüzde bir virgül otuz dokuz kayıpla on dokuz T L seksen kuruş. Tüpraş yüzde bir virgül seksen yedi kayıpla yüz kırk yedi T L. Ek G Y O yüzde bir virgül seksen dokuz kazançla yedi T L sıfır bir kuruş. Y K B N K yüzde dört virgül seksen dört kayıpla on altı T L on iki kuruş. Ereğli yüzde iki virgül yetmiş yedi kayıpla otuz yedi T L yirmi kuruş. Pegasus yüzde üç virgül on sekiz kayıpla yedi yüz T L. Petkim yüzde dört virgül altmış üç kayıpla yirmi T L yirmi kuruş. K L Ser yüzde iki virgül elli altı kazançla seksen T L. Kardemir'de yüzde beş virgül kırk altı kayıpla yirmi üç T L seksen sekiz kuruş. Tap Gıda yüzde altı virgül yetmiş kayıpla yüz altmış sekiz T L altmış kuruş. K C Hol yüzde iki virgül altmış üç kayıpla yüz otuz altı T L seksen kuruş. Hatsan yüzde üç virgül doksan sekiz kazançla yetmiş üç T L yirmi kuruş. Akbank yüzde üç virgül otuz sekiz kayıpla yirmi sekiz T L. Sasa yüzde iki virgül sıfır dokuz kayıpla kırk üç T L sıfır sekiz kuruş. Kozal yüzde üç virgül yirmi beş kayıpla yirmi bir T L kırk kuruş. Garan yüzde üç virgül doksan üç kayıpla kırk beş T L doksan iki kuruş. Sahol yüzde iki virgül seksen dokuz kayıpla elli beş T L kırk kuruş. Borusan yüzde iki virgül altmış beş kayıpla yedi yüz yetmiş T L. Astor yüzde iki virgül doksan dokuz kayıpla yüz on altı T L doksan kuruş. Turkcell yüzde iki kayıpla elli üç T L doksan kuruş. Aselsan yüzde iki virgül kırk yedi, kırk yedi kayıpla kırk bir T L on iki kuruş. Enkai yüzde sıfır virgül kırk sekiz kayıpla otuz üç T L on iki kuruş. Kontr yüzde iki virgül yetmiş sekiz kayıpla iki yüz yetmiş bir T L yirmi beş kuruştan kapanış yaparak Borsa İstanbul'un en çok hacim yapan yirmi beş hisse senedi oldular.